Merhabalar sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek Haziran ayı diyoruz. Bakalım bakalım siz sevgili aslanların genel olarak durumlarına şöyle bir göz atalım. Kartlarımızın rehberliğine başvuralım diyoruz. Şöyle, bu da aklınızdaki kişi, partner ya da ilişki durumunuzla alakalı bize bir takım rehberlikler sunacak olan kartlarımız. Haydi bakalım. Sevgili aslanlar. Sevgili aslanlar, uzun zamandır beklediğiniz ya da farklı farklı bir takım bakış açıları geliştirmeniz gereken konular ve durumlar söz konusu. İşinizde, gücünüzde ya da hani birlikteliğinizde, beraberliğinizde ani, beklenmedik, hakikaten sizin için işleri biraz zorlaştırıcı etkilerle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ama bu sürecin artık geri planda kalmasıyla alakalı bir durumumuz var. Hakikaten hayatımızda, dünyamızda ciddi manada hani deriz ya, bir şeyin olmadığına veya olacağına bir gergin enerjiler, sanki olumsuz olarak düşünürüz onu ama sonra birkaç zaman geçtikten sonra bakarız ki iyi ki de olmamış. Yani iyi ki de böyle olmuş. Sonradan uyanırız, sonradan ayılırız bazı şeylere gibi bir takım durumlar var. Uyuma değil, ayılma zamanı diyoruz sevgili aslanlar için. Aynı zamanda hani uzun zamandır, belki son bir yıldır ne ödüğü belirsiz, çözemediğimiz, işin içinden çıkamadığımız, haline, rayına, yoluna sokmak istediğimiz birçok olayla alakalı ayakları yere sağlam basan radikal kararlar alarak hem korumacı içgüdümüzle, yani belki bu korumacı içgüdü, belki kaynaklarımızı korumak, maddi kaynaklarımızı, manevi kaynaklarımızı, varsa ebeveynlik duygumuz, yani bu korumacı tarafımızın da aktif olduğu bir zaman dilimi diyebiliriz. Bunlarla alakalı hani bu aktivitasyon sonrasında elde edeceğimiz güzelliklerden, tamamlanmalardan bahsediyoruz işin açıkçası. Yine yaratıcı, azimli, hırslı, özgüvenli ve cesaretli hareket etmemizi gerektiren bir takım girişimler söz konusu. Sanki bir şeylerden biraz gözümüz korkmuş sevgili aslanlar. Yani ufak bir cesaret kırıklığı ya da böyle bir şeyler yolunda gitmedi ya, böyle bir takım vesveseler ediniriz hani böyle ya öyle olursa ya böyle olursa bir takım korku, kaygılar geliştiririz iç dünyamızda. İşte bunlar bizi frenleyen şeyler arkadaşlar. Bu kafadan ya da bu bakış açısından Sıyrılmamızı salık veriyor kartlarımız. En geç 9-12 Haziran itibariyle çıkmış olmamız lazım artık bu kafalardan dedi bize. Ani beklenmedik harcamalar, gündemler, yer değişikliği, konum değişikliği, statü değişikliği söz konusu olabilir. Ya da bir zamanlar bu bizi evet yıprattı, üzdü. Ani beklenmedik bir şok geçirdik ama sonrasında biz Haziran'da harekete geçtiğimiz birçok konuyla alakalı şunu söyleyebilirim. En azından Eylül'de muazzam sonuçlar alırız sevgili aslanlar. Yani evet Haziran'ı yorumluyoruz ama bir şeyin gelişinden hani eşyanın tabiatına da uydurursak eğer bunu, bu bize burada der ki en geç zaten 9. ayda sen bir dönem cesaret edemediğin ya da hani kısıtlı olduğunu düşündüğün ya da kurban psikolojisine büründüğün, çözemediğin, senin için ani olan bir takım sarsıntılarla karşı karşıya kalmış olabilirsin ama bunların zaten iyi ki de böyle olmuş ki bugün böyle oldu dediğin, belki taşınır taşınmaz mal mülk edinme ihtimalinin daha artış olduğu, daha karlı alışverişler yapma ihtimalinin, karlı ticaretler içerisinde bulunmanın, karlı işler içerisinde bulunmanın, her türlü senin karına çalışabilecek gündemlerin içerisinde bulunma ihtimalinin söz konusu. Şimdi bir kapı kapanmıştır, ona çok üzülürüz, kurban olmuş gibi hissederiz kendimizi ama sonrasında öyle bir kapı açılır ki orada bizim duruşumuz, tevekkülümüz ve hayata dair çabamız, öngörülerimiz, içgörülerimiz çok önemli. Ciddi bir aydınlanma ve uyanış sürecinde olduğumuzun da altını çizmekte fayda var diyorum. Bazı konularda çok ciddi, hani mekansal konularla alakalı da ciddi değişiklikler söz konusu olabilir. Yani bu evinizin bir takım şeylerini değiştirmek de olabilir. Ama mekansal değişiklikler ama hayrınıza gibi görünüyor. Haydi bakalım. Bu aklınızdaki kişi varsa partner ya da hani ilişkinizle alakalı. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek diyoruz. Şöyle alalım şuradan. Yine aynısı. Şimdi bakın. Ya karşımızdaki kişi bize ya biz karşımızdaki kişiye böyle hani güveniyorduk. Yani şöyle söyleyeyim size. Bazı şeyler sözlerle ya da Bir şeylerle olmaz. İçten insan ona inanır. Yani zannederiz ki ben burada düşeceğim ama düşerken muhakkak beni alttan birisi tutacak zihniyetiyle bir takım hamleler yaparız. Ama beklediğimiz gibi sonuçlanmaz. Karşımızdaki kişiden beklediğimiz bir takım fedakarlıklar olabilir. Ben düşerken hoppala gelsin beni alttan tutsun olabilir. Veya ilişki karşımızdaki kişiye güvenerek bir takım hamleler yapmak isteriz. Ama sonuç itibariyle istem dışı da olsa o hamleyi göremeyiz gibi bir takım şeylerle karşı karşıya kalmış olabiliriz. Yani biz bir şeyi öyle zannederken aslında o öyle değilmiş de böyleymişle yüzleşmiş veya yüzleşecek olabilme ihtimalimiz kuvvetle muhtemel gibi görünüyor arkadaşlar. Biraz böyle düşmelere, kalkmalara karşı, ay kalkmalar değildir o da, hani düşmelere karşı dikkat edilmesinde fayda var. Bunu ben söylediysem bunu da söylemek zorundayım. Ya bir konuda alakalı mesela çok bize hani destek olacağı, yanımızda olduğu söylenmiştir ama biz bir şeylerle yüzleştiğimizde aslında o kadar da yanımda değilmişi fark edebilmişiz gibi sanki. Bak bir tükenmişlik durumu söz konusu. Hadi bakalım. Ama belki de bunları çok da bilinçli yapmadığını hani biz belki diyoruz ki bazen belki bilinçli yapıyor ama belki bilinçli yapmıyor olabilir. Sizin kendinizi çok bir şeylere koşulladığınızı, kitlediğinizi düşündüğü noktalar var. Yani bakış açısı değişmeli. Kendini koşulluyor, kitliyor dediği. Bu sefer de şeye uğruyoruz. Ben öyle zannetmiştim ama bu tepkiyi vermedi. Ben böyle söyler zannettim ama söylemedi. Ben bu hamleyi bekledim ondan ama bunu yapmadı gibi durumlarda kalınabilme ihtimali var gibi görünüyor arkadaşlar. Daha anlayışlı. Anlayış bekliyor. Daha anlayış bekliyor. Daha benim halimden anlasın bekliyor gibi durumlar var. Benim çok fazla yüküm var diyor yani. Ben bu sorumluluklarıma, yüklerime, uğraşlarım zaten beni tüketti, uğraştı. Sen de bir takım beklentiler içerisindesin ama ben bazen bilinçli, bazen bilinçsiz seni yarı yolda bırakabiliyorum. Ya da verdiğim sözlerin çok ardında duramıyorum dediği durumlar söz konusu oluyor. Biraz daha anlayış beklediğini Ya siz bu kişiden birazcık daha anlayış beklediğiniz, artık hani zannetmek istiyorum, her zannediyorum bambaşka bir şeyle karşılaşıyorum dediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ama bir belki fiziksel olarak, belki ruhsal olarak bir tükenmişlik durumu seziyoruz arkadaşlar. Altını çiziyoruz bunun. Hayat enerjisinin, günün yoğunluğundan, monotonluğundan, belki kişiler birbirlerine yeteri kadar duygusal zaman ayıramıyor olabilirler veyahut da kaliteli vakit ve zaman geçiremiyor olabilirler. Dolayısıyla bir hayatı renk katacak bir takım enerjilere ilk başta anlayışa ya da daha bilinçli yaklaşmaya ihtiyaç olan bir sürecin içerisindeyiz diyebiliriz arkadaşlar. Bu sizden kaynaklı ya da bu aklınızdaki kişi ya da partnerse bu ilişkide böyleyse buralara karşı dikkatli olunması, daha anlayışlı yaklaşılmasında, hani derler ya birazcık da hani halimden ahvalimden anlasın istiyorum dediğimiz durumlar söz konusu olabilir diyerek hem maddi hem manevi bir takım sorumlulukların altında ezilmiş gibi görünüyor. Ya da siz bir takım sorumluluklarına sahip çık, yoksa bu ilişki tükeniyor. Ben sana güvenerek bir şeyler hallediyorum, söylüyorum, öyle düşünüyorum ama sen benim güvenimi sarsıyorsun burada dediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Buralara karşı daha bilinçli, daha anlayışlı yaklaşmakta çok ciddi fayda var diyerek bir sonraki ay görüşmek üzere diyorum.